Koordinasyon Biriminin üstün gayretleri ve Sağlık Bakanlığı'nın hastaneyi yürürlükteki yönetmeliklere uygun hale getirmek üzere ortaya koyduğu büyük mesaisini takdirle anmak isterim. Covid-19 pandemisiyle mücadele etmek üzere hizmete giren Sağlık Bakanlığı Marmara Üniversitesi Hastanemizin bugünkü resmi açılışını muhterem Cumhurbaşkanımızın teşrifleriyle gerçekleştiriyoruz.
Sözlerimin hemen başında istikbalimizi borçlu olduğumuz tüm şehitlerimize, bahusus 15 Temmuz destanının yazılmasında canlarıyla bedel ödeyen şehitlerimize Allah'tan rahmet, gazilerimize sağlık ve afiyet diliyorum.
Bu hain kalkışmaya karşı iradesini ortaya koydu. Demokrasisine, geleneğine, örfüne, iradesine ve iradesine sahip çıkmış oldu. Bu hain kalkışmaya karşı milletin koyduğu irade sadece Türkiye'de değil, bütün dünyada olumlu yankılandı. Zira millet istemedi. Milletin istemediği bir şeyi hiç kimse yapamaz. En büyük mesaj bence budur. Millet iradesidir.
Son yıllarda dediğiniz gibi son belki 20 yılda İslam ekonomisi ve finansı alanına bir akademik disiplin olarak bu alana Türkiye'den çok ciddi bir merak, ilgi var. Aslında bu merak ve ilgi Türkiye'ye mahsus değil. Bu uluslararası alanda gördüğümüz, yani Japonya'dan Amerika'ya kadar çok geniş coğrafyada İslam ekonomisi ve finansına dair çok ciddi çalışmalar son yıllarda artmış vaziyette.
Profesör Doktor Mustafa Şentop yüksek lisans ve doktora çalışmalarını üniversitemizde tamamlamış ve uzun yıllar Marmara Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde öğretim üyesi olarak çalışmış biridir. Millet Meclisi Başkanlığı gibi yüce bir görevi hakkıyla yerine getiren bir üniversite mensubumuzun olması hepimiz için bir iftihar vesilesi olmuştur.